Merhabalar, ben Sibel Tarakçı. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Ee, bugünkü videomda e, botanik, yani çiçeklerden, yapraklardan bir baskı yaptım kağıdın üzerine. Çok keyifli bir çalışma. Ee, YouTube'da bayağıdır karşıma çıkıyordu. Ee, kısmet bugüneymiş denemek. İyi ki de denemişim. Çok keyifli, çok güzel bir uğraş. E, tavsiye ederim size de. Ee, videoya geçmeden evvel anlatmak istediğim şey e, kullandığım kağıtla ilgili. E, kağıt iki yüz gramlık bir kanson kullandım. Çok amaçlı kağıt, yani karışık teknikte kullanılan e, kağıtlardan kullandım. E, neden onu da hemen söyleyeyim. E, kağıt ince olursa uzun zaman suyun içinde kalıyor. Yani e, on iki on beş saat bıraksaydım yirmi yirmi iki saate kadar da bırakabilirdim. Biraz erken çıkardım. E, merak ettim doğrusunu isterseniz ne çıkacak diye. E, o yüzden kağıdın kalitesinin bir parçacık kalınca olması gerekiyor. E, daha fazla üç yüz gramlık sulu boya kağıdı da olabilir ama e, iki yüz gram, belki yüz altmış beş gramlık bir kağıt bile e, kafi gelecektir. E, onun haricinde hem e, arka plan olarak kullanmak üzere bu kağıtları çok güzel oldu. E, hatta biraz daha e, belki şey verilerek, çiçekleri yerleştirmeyle, yaprakları yerleştirmeyle e, direkt bitmiş halde de çıkarılabilir. E, ben arka plan olarak düşündüm doğrusunu isterseniz ama arka planında çok ötesine geçti bana göre. E, bunların üzerinde artık e, belki biraz dikişle, e, biraz daha boyayla e, bir şeyler yapmak istiyorum. Yaptıktan sonra paylaşırım mutlaka sizinle. Fakat keyifli bir e, uğraş. E, şimdi videoda da göreceksiniz. Çok da zor değil. Evdeki malzemelerle yapılabilecek bir şey. E, isterseniz lafı fazla uzatmayayım. Videoda zaten e, göreceğiz beraber. E, şimdi geçelim videoya. Videoya geçmeden evvel e, kanalıma abone olursanız e, ve beğenirseniz çok mutlu olurum. E, beni hem motive ediyor bu. E, daha çok çekmem için videoları. Sevinirim. E, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Evet dostlar, o zaman başlayalım. Ee, bir e, mutfak tepsisi, küçük bir tepsi ayarladım.
Ondan sonra gördüğünüz üzere paslı birkaç ürün buldum. Onları koydum. Pas çok güzel bir efekt veriyor. Rustik bir hava veriyor. Ee, biliyorsunuz materyalleri e, paslandırmak için e, oksijene ihtiyacı var. Eğer evde çivileriniz varsa paslandırmak istiyorsanız e, su ve oksijene maruz bıraktığınız zaman, mesela lavabonun üzerinde falan kaldığı zaman biliyorsunuz cımbız şey hemen paslanır. E, suyla suda bırakıp şey yapabilirsiniz, paslandırabilirsiniz. E, daha hızlı paslandırmak için çamaşır suyuna e, konulabiliyor, sirkeye batırılabiliyor. Öyle e, paslı çivi elde edebilirsiniz. Evet, ben tepsiye sığsın diye kağıtlarımı ikiye böldüm. Şimdi e, karşıda tarlamdan topladığım birkaç tane yeşillik, çiçek, bunları kağıda gelişigüzel yerleştiriyorum. Şimdi bittikten sonra gördüm ki aslında e, gelişigüzel değil, bir form verip de e, yerleştirseydim e, daha da güzel olacakmış. Özellikle o e, eflatun çiçekler çok güzel kendini belli etti. E, turuncu acem borusu, e, o çok fazla renk vermedi. Şu anda bu gördüğünüz küçük çiçek çok fazla renk vermedi. Çok güzel bir desen verdi ama e, istediğim kadar renk vermedi. E, biraz da deneme yanılmayla daha çok e, boyasını çıkaracak e, çiçekler, yapraklar bulunabilir. Dediğim gibi ben böyle kafaya takmıştım. Hemen sabahleyin bahçeye çıktım dışarılara. Bulduğum yaprakları topladım geldim. E, şimdi bir kere daha yapacak olursam aklımda tabii daha da ilerletmek var. Bir kere çiçekleri denemek lazım. Ay ben size söyleyeyim mi bir şey? Bunu baharda yapmak lazım. Baharda çiçekleri daha çok buluruz. Şimdi bundan sonra sokaklarda dolaşırken gözüm çiçeklerde olacak. Belediyenin park ve bahçelerine dalarsam hiç şaşırmayın. Çok yolmayacağım canım. Birer ikişer. <laughs> Evet, yerleştirmeye devam ediyoruz.
Keyifli şu turuncular acem borusu. Bunlar maalesef pek dediğim gibi renk vermedi. Kağıtları üst üste koyuyorum. Aralarına yaprakları koyuyorum. Böylece kağıt hem arkalı hem önlü çok güzel desen alıyor. Artık hangi tarafını kullanmak isterseniz. İki tarafı da çok güzel olduğu zaman, ki öyle geldi benim başıma bu şeyde. Üzülüyorsunuz biraz ama yapacak bir şey yok. Evet. Gördüğünüz gibi tamamen gelişi güzel koydum. Başta anlatmıştım. Burada yeri gelmişken tekrar söyleyeyim. E, iki yüz gramlık bir kağıt kullandım. E, daha ince kağıtla olmaz, e, kağıt ile, çünkü e, suyun içinde kalacağı için kağıdın parçalanmaması lazım. Güzel suyu emmesi lazım. E, sulu boya kağıdı olur ya da bu benim kullandığım gibi, e, her şeye uygun kağıtlar. yüz altmış beş gramlık da bir kağıt olabilirdi ama bence iki yüz tam ideal oldu. E, iki tane karton kestim. Altına ve üstüne, e, rahatça baskıyı yapabilmek ve bağlayabilmek için. Daha sert, yani her halükarda sert hangi materyali kullanırsanız önemli değil. E, önce şey düşünmüştüm ben, e, kesme tahtalarını altına ve üstüne, fakat kesme tahtası tepsimin içine sığmadı. O yüzden bu kartona ka-, karar verdim. Ondan sonra güzel sıkı sıkıya bağlayacağız. E, ki e, çiçekler kağıtla tam örtüşsünler ve istediğimiz baskıyı sağlasınlar. Güzel sıkı sıkıya bağlıyorum gördüğünüz gibi. Zaten üstüne ağırlık da koyacağım ama yine de bağlamakta fayda var. Evet, güzel bağlandı. Şimdi kocaman bir taş parçası bulmaya geldi sıra.
Tepsiye yerleştirelim. Ondan sonra şimdi renk vermesi açısından iki tane çay poşeti atacağım içine. Kahve de koyabilirdim. Ondan sonra yalnız kahve belki çok koyultur diye düşündüm. O yüzden öncelikle çay poşetini düşündüm. Sonunda göreceksiniz çok güzel de bir gölge verdi kenarlarına. Suyumu hazırladım. Şimdi sirke koyuyorum. Yani bir çay bardağı kadar, ölçmedim doğrusunu isterseniz. Tepsiyi şöyle bir dolandırdım. Beyaz sirke kullandım. Ve üstünü örtecek kadar da normal musluk suyu koydum. Evet. Kağıtları güzel banyolandırıyoruz şimdi. Taşı biraz abartmış olabilirim ama böylece hiç kıpırdas, kıpır, kıpırdayamayacak kağıtlar. Evet. Şimdilik bu kadar. Şimdi ertesi sabah aşağı yukarı dediğim gibi on iki on beş saat geçti aradan. Güzel suyu emmiş. Ondan sonra makasla ipliklerini açıyorum. Ve şimdi artık yaprakları toplama zamanı. Burada kağıdı tekrar bir suya sokup şey yapabilirsiniz ama ben o çayın verdiği kenardaki e, şeyleri beğendiğim için e, yıkamadım tekrar. Sadece yaprakları ve çiçekleri aldım üzerinden. O halen üzerinde o çayın ya da pasın suyu kalsın istedim. Biraz eski eskitmesi kalsın istedim.
Balkon masasında yapmanızda fayda var. Bayağı sular akıyor gördüğünüz gibi. Ay çok güzel. Görüyor musunuz? Eflatunları. Ama turuncu dediğim gibi çok renk vermedi. Evet. Şimdi çamaşır gibi asılma zamanı. Balkona bir ip gerdim. Güzel mandalladım, kurudular. Kuruduktan sonra düzelmesi için ütüyle üzerinden bir geçtim. Arkalı önlü güzel ütüledim. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Evet, şimdi gelelim. Ne yapalım? Sonuçlara bakalım. Çok güzel oldular. Tavsiye ederim vallahi, keyifli. Bakar mısınız desenlere? Gerçekten çok güzel, çok keyifli. Dediğim gibi hele biraz daha şekilli de verilebilirdi. Gölgeler, çiçeklerin güzelliği, yapraklar efsane oldu. Şu yaprağın gölgesine bakın. Kara kalem gibi. Evet, arkalı önlü Bence efsane oldu. Bilmiyorum, siz de beğendiniz mi? Lütfen beğendiyseniz abone olmayı ve bir beğendiği eksik etmeyin. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, sanatla kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşelim inşallah. Görüşmek üzere.